Evet, 1508 Muhammed Hamza Şahin'i görüyoruz. Evet, mücadele edecek olan isimler ve kulvarlarıyla birlikte ekranlarımıza geliyor. Birinci kulvarda Burak Avan Kırıkkale'den, ikinci kulvarda Fatih Aslan Kahramanmaraş'tan, üçüncü kulvarda Ahmet Serdar Balta Denizli'den, dördüncü kulvarda Kerem Dutlu Gaziantep'ten, beşinci kulvarda Ubeyb Asaf Karaca İstanbul'dan ve altıncı kulvarda son olarak Muhammed Hamza Şahin İstanbul'dan mücadele edecek. Ve böylece erkekler 400 metrede 10. seri başlamış oldu. Evet, şöyle bakıyorum. Ubeyd Asaf Karaca çok hızlı bir çıkış gerçekleştirdi. Bir hayli önde gibi görünüyor. 1472 göğüs numarası Ubeyd Asaf Karaca İstanbulcu. Evet, burada çok daha iyi anlayacağız aradaki farkı. Ubeyd Asaf Karaca, arkasından gelen isimler aradaki farkı biraz daha kapatıyorlar. Evet. Ubeyd Asaf Karaca'nın ilk başta yapmış olduğu o fark biraz olsun kapandı ama hala önde gidiyor Ubeyd Asaf Karaca. Ubeyd'in hemen arkasında 1750 göğüs numarasıyla Ahmet Serdar Balta'yı görüyorum. O esnada son anda bir atak geldi.